Birlikteliğe teşrif eden arkadaşlarımız var. Ben hepsine, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten herhalde uzaklarda memleketi yaşamak bu olsa gerek. Senirkent'i unutmayan ve Senirkent'i unutturur, unutturmayan sizlere de selam olsun. Gerçekten bu hemşeri birlikteliği bir araya gelip bir şeyler yemek, dertleşmenin ötesinde aynı zamanda kendi memleketine yönelik inancı, ümidi yeşertme e, girişimi bu bakımdan da çok önemli. Yanılmıyorsam on beş veya on altıncı yıl etkinliği. Ben e, üçüncü yıldır üst üste geliyorum. Gerçekten her gelişimde bir başka arkadaşımızla tanışıyoruz. Bizler de özellikle hemşeri halesini, çemberini bu vesileyle genişletiyoruz. Haydar Bey kardeşim de söyledi. Bizim için Isparta'nın her metrekaresi mübarektir. En ücra köşesinde yaşayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz her şeyden kıymetlidir. Bizler burada sizleri temsil etmenin onuruyla, heyecanıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ancak bizlere bazen ulaşılamadığı, sorunların iletilemediği gibi hususlarda da eksik kaldığımızda bir vaka. İşte karşılıklı olarak bu eksikliği gidermek üzere bugünler son derece önemli. Ben bu özel birlikteliği tertip eden, başta dernek başkanımız olmak üzere bu organizasyona emek veren, katkı veren bütün herkese, Senirkent Belediye Başkanımıza, koşuşturan herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkürü borç biliyorum. İnşallah önümüzdeki sene, önümüzdeki sene daha kalabalık bir etkinlikte görüşmek, buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Evet, Sayın Milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili hemşehrilerimiz, karnımız doydu ama sizi beş yüz kişi gelir diye biraz fazladan neval hazırlamıştık. Yine herhalde iki yüz ellide kaldık. Bu başarısızlık bizim. Şimdi bu malzeme artmasın. Dışarıda biraz daha yufkamız, helvamız varmış. Bunları paket başına beş liraya sizlere takdim etmek istiyoruz. Alın evinize, akşamları yiyin, sabahları yiyin, ıslatın ıslatın yiyin.